Ali Cevheri kaçırdı. Ali kaçmasına yardım etmiş. Ali ve Cevheri hemen bulun. Yeni bölüm fragmanları analiz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bölümün en çok konuşulan anlarından biri Ali'nin Cevheri'yi ekibin elinden kaçırması oldu. Bu sahne, dizide hem büyük bir şaşkınlık yarattı, hem de izleyiciyi şüpheye düşürdü. Ekip, uzun süredir peşinde olduğu Cevheri'yi sonunda kıstırmıştı. Herkes artık işin bittiğini düşünürken Ali'nin devreye girmesi bütün dengeleri bozdu. İzleyici, Ali gerçekten ihanet mi ediyor, yoksa başka bir plan mı var, sorusuyla baş başa kaldı. Çünkü arka sokaklarda genelde ekip dayanışması ön plandadır. Ali'nin bu hamlesi, dizide alışılmış düzeni kırdı ve büyük bir sürpriz etkisi yarattı. Aynı zamanda gelecek bölümler için büyük bir gizem kapısı açıldı. Ali'nin gerçekten taraf değiştirmesi bana pek olası gelmiyor. Büyük ihtimalle bu, Cevheri'yi daha büyük bir plana çekmek için yapılan taktiksel bir hamle. Ama senaristler izleyiciyi şok etmek için bu sahneyi çok güçlü kurgulamış.